Herkese selamlar. Ben Barbirose. Bir Wild Rift videosunda daha birlikteyiz. Yasuo oynuyorum abi. Normalde size Graves göstermek istiyordum. Arkadaş Mastery'yi aldı ama Graves'i göstereceğiz. Hemen maç başlamadan ürünlerimize bakalım. Yenilmez, Zafer, Ruh Gezgini ve Tatlı Düşkünü giriyorum Yasuo'ya. Lane'de en iyi İlham Can ve Tatlı Düşkünü beni hayatta tutuyor. Zafer'de klasik bildiğiniz Zafer, PC'den de bildiğiniz fight'larda kill aldıktan sonra kill veya asistlerde belli bir miktar canınız oluyor. Gayet ideal Yasuo için. Çok hızlı bir giriş yaptık videoya. Wild Rift videoları gelmeye devam edecek. Şu an bir süredir Wild Rift ile alakalı video atmadım. Gelmeye devam edecek. İstediğiniz şampiyonları, istediğiniz içerikleri Wild Rift ile ilgili yorumlarda yazabilirsiniz. Videoyu da her zaman gibi beğendiyseniz abone olup like atıp yorumlarda da isteklerinizi belirtebilirsiniz. Şimdi Yasuo'nun oynanış tarzı inanılmaz dominant Wild Rift'te. Biraz ondan bahsedeyim size. Yasuo nasıl oluyor? Bayağı çözdüm. İlk bir video atmıştım Yasuo ile alakalı. Onda çok vakıf değildim şampiyona. Şu an bayağı kendime güveniyorum ama.
Wild Rift'e hoş geldin.
Rüzgarı takip et.
Bir sorun yapacak.
Ama arkada.
Hemen onu düzeltelim.
Minyonlar harekete geçti.
Adalet dediğin havalı bir sözcük sadece.
Az önce biraz kasıyordu. Şu an toparladı, düzeldi ama. Okey.
Seni buradan hemen göndereceğim.
Kayıt uygulamasını ilk başlayınca biraz sıkıntıya giriyor. Karşımızda Seraphine var. Çok rahat yenebiliriz. Q ile early'de poke'lamaya çalışacağız. Çok tutturabileceğimizi sanmıyorum. Ama game planımız o. E'miz açıldığında zaten ilk wave'de açılıyor direkt. Minyon dalgalarının adama girmeye çalışacağız. Adamın Seraphine'in zaten canı çok düşük. Early'de bir şey kazanmaya çalışacağız.
Adalet havalı bir sözcük.
Saçma sapan bir menzil. Gerçekten saçma sapan bir menzil. Graves top'a gitti. Graves top'ta gördüm şu an haritadan. Şöyle bir hareket yapabilirim. Şöyle geri çıkabilirim hemen. Ve güzel küçük trade'lerle öne geçmemiz lazım.
Suçlulara uyku haram.
Tekrar girebilirim. Burada flash'la zorlayacağım büyük ihtimalle. Aynen, güzel. E'nizi manuel kullanmanız lazım. Orada yaptığımı gördüğünüz gibi.
Onurumla öl.
E'yi en efektif şekilde atmak için. İşte farmını deny'layalım biraz. Oh, skill'ini de engelledik. Güzel.
Katledildi.
Kılıcım her geçen gün daha ağır geliyor.
Şuraya ward atalım. Graves buraya gelir diye.
Üst kule saldırı altında.
Şuraya gidebiliriz aslında. Yengece gelecek büyük ihtimalle. Burada Master'la onu sıkıştırabiliriz. Yengeci buraya mı iter, orada mı keser bilmiyorum. Orada kesiyor. Aynen, çok güzel yakaladık Graves'i.
Hemen göndereceğim.
Nice. Haritaya bakmamız inanılmaz işimize yaradı şu an. Haritayı iyi kontrol ettik. Graves'in ne yapacağını düşündüğüm için yengece gittik.
İnsanlar kılıcıma kuşlanıp
Master yardım etse çok daha easy olurdu büyük ihtimalle. Bayağı yakın oldu. Yakın bile olmazdı Master gelse. Yapacak bir şey yok ama. Bot lane'imiz nasıl gidiyor? Şu an kill yok orada. Adamlarda Jhin var. Jhin bayağı korkutucu bu oyunda. Tabi level'da geri düştük öyle bir gank attığım için. İnanılmaz. Hop. Adam ultisini engelledim az önce. Niye orada ulti attı anlamadım.
Rakip katledildi.
Of, skill'lerin menzili beni benden alıyor Seraphim'in ya. Ultim açıldı, güzel. E, M, W'ma 2 saniye var.
kim olduğumu unut.
Rahatsız edici şampiyon ya gerçekten. Ya oynaması da, karşısında oynaması da keyifli değil, sadece rahatsız ediyor.
Uykulara uyku haram.
Güzel bir poke attık. Çok güzel yaptım bence komboyu orada. Burada adam base'e zorlayacağız. Bir şey yapmamıza gerek yok.
Geçmiş geçmişte kaldı.
Üstünde red olduğu için bayağı rahat oluyor bu trade'ler. Lane'imizi itelim. Diğer lane'lerde her zaman göz ucuyla bakıyorum ama çok inanılmaz lane'den lane'e roam atacak bir şeyim yok, durumum yok. Şimdi item olarak ilk başta mahvolmuş almak istiyorsunuz. Mahvolmuş inanılmaz iyi bir item bu oyunda.
Çöle giden yolu arıyor.
Çok güzel early can çalması veriyor. Attack speed veriyor. Şey de alabilirsiniz duruma göre. Ne onun adı? Hayalet dansçı da alabilirsiniz ama çok tercih etmiyorum ben genelde. Burada kesebiliriz diye umuyorum. Şöyle bir W atarsak W'yi geç attık.
Kılıcım her geçen gün daha ağır geliyor.
W erken atsam kesmiştim. W bir tık kötü attım.
Ejder ortaya çıktı.
Kaderimi kendim. Geçmiş geçmişte kaldı.
Skill'lerini engelliyoruz. Okey. Birebir trade yaptık. Çok iyi değil. Kill Graves'e gitmedi ama Seraphim'e kill gitmesi pek bir önemi yok. Seraphim'i her şekilde keseceğiz çünkü. Graves'e gitmesi daha sorun oluştururdu bize. Bu kadar fight atmamış olsam, 2 killim olmasa belki hayalet dansçıya gidebilirdim daha safe olmak için ama killim olduğu için şeye gidiyorum.
Uykulara uyku.
Mahvolmuşa gidiyorum. Bundan sonra statik de alabilirsiniz. Çok çok öndeyseniz statik almanızı tavsiye ederim. Çok önde değilseniz ama mesela ben şu an iyi bir durumdayım ama aşırı önde değilim. O yüzden statik değil hayalet dansçı alacağım daha safe olmak için. Sonra 3. item Ebidi'ye gideceğiz klasik.
Adalet dediğin havalı
Sıradaki attığımız damage inanılmaz gerçekten. Dive atamayız ya. Nasus'a gidebiliriz. Şurada Nasus'u gördüm. Çok free duruyor. Darius oradan sıkıştırıyor.
Ve giden yolu arıyor.
Nasus'u Master buradan geliyor. Büyük ihtimalle alabiliriz diye umuyorum burada. Burada dive'layabiliriz ya. Burada Seraphim'e fokuslanmak istiyorum.
Son nefesini verdi.
Master berbat oynadı orayı. Darius da mı öldü?
Seriye bağladı. Rakibi üçledi.
Wow. Şu an inanılmaz sattık oyunu abi. Yani Master o kadar kötü oynadı ki orayı.
Bu yoldan dönmeyeceğim.
Yapacak bir şey yok. Ora Master'ın aptal. Master zaten 0-2 oynuyor. Biraz sıkıntılı bir arkadaşımıza benziyor. Jungle'a oynayamıyorlar abi. Ben istemiştim, Graves alacaktım jungle'a. Salmadı ama sağ olsun. Cezasını çekiyoruz şimdi.
Şimdi senin harcanıyor. Kılıcım her geçen gün daha ağır geliyor.
Graves 9 level ne ya? Graves 9 level, 5900 parası var. Benim 5000.
Üst kule saldırı altında.
Uf, şey kesiyorlar.
Vadinin alametini katletti. Geri çekil. Geliyorum.
Artık kaçma.
Master o E N Q O. Güzel. Kill bende kaldı. Nice. Orada Graves'i de kesebilirdim belki. Flash'la takip edip. Ama etmedim.
Geliyorum.
Kuleye biraz hasar vuralım. Okey, Graves. Kuşları Graves sandım, biliyor musunuz?
Geçmişte kalsın.
Güzel. Tamam, şu an bayağı bir toparladık. Kuleden bir plate alıp base atmak istiyorum.
Bu yoldan dönmeyeceğim.
Okey. Şuraya bir ward atalım. Şu yengeci keselim hatta ya. Graves bu yengece gelecek büyük ihtimalle direkt.
Seni buradan hemen göndereceğim.
Oraya ward'u gördük. Bot ne yapıyor? Bot eşit gidiyor gibi bayağı ya. Statik gitmeyeceğim, dediğim gibi çok önde değilim. Biraz savunmaya ihtiyacım var. O yüzden PD gideceğiz. Yanlışlıkla bir hareket saldırısı daha almışım. Onu yanlışlıkla aldım.
Adalet dediğin pahalı bir şey.
Şimdi satmanın bir manası yok. Sonuçta onu satıp bir item alamıyoruz. Durabilir ama o bir tık misclick olmuş. Burada itmeye devam etmez değil mi?
Suçlulara uygun.
Kulesi yerle bir oldu.
Bomboş bir ulti hop. Burada kaçmaya çalışacağım. Çok güzel, tamam. Gayet güzel çıktım oradan.
Eve giden yolu arıyorum.
Master çok uzakta olmasa savaşmayı deneyebilirim ama Master bayağı uzak. Darius, yapma kankam. Yapma kankam. Dur işte Seraphim'i.
Kule saldırı altında.
Tamam, Seraphim'i ben çıkardım oradan.
Rakibi katlettin.
Jinx geliyor buraya. Güzel. Çok güzel yakaladık burada adamları. Ben minyonlardan minyon gelmiyor ki.
Alt kule saldırı altında.
Nice.
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Ben de kalacak bu da. Güzel.
Rakip katledildi.
Jinx de kaldı. Okey. Sıkıntı yok ama çok güzel fightladık orada.
Buraya kadar.
Ben orada önce bir güzel çıktım, sonra güzel girdim. Red'leri var mı? Çok güzel. Yasuo'ya da E'yi manuel atmanız lazım abi. E'yi tamamen ayarlayıp manuel atmanız lazım. E'yi böyle basayım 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 kendisi bir yerlere atsın yaptığınız zaman hiçbir yere varmıyor. Burada dediğim gibi PD'mizi alalım. Burada şimdi ebediye gideceğiz.
Takım ejderi çaldı.
%100 kritik oluyoruz. Gene hançeri satmanın bir manası yok. Hançeri satıp bir şey alamıyorum hala.
Geçmiş geçmişte kalsın.
Rakip katledildi.
Tamam ya takım. Okey, tamam.
2'de 2.
Master oynayan adam aptal da Char broken.
Rakip katledildi.
Char broken olduğu için yapacak bir şeyler büyük ihtimalle.
Suçlulara uyku.
Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi.
Wow.
Takımından biri katledildi.
<laughs> Orası çok fazla kişi var. Seraphine bir CC'ledim beni. GG'm orada. Darius toptan itiyor.
Baron Nashor.
Tamam, burada buna girmeyecekler. Seraphine'in CC'sini yemediğim sürece hiçbir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Şu W'mu bait için bekliyorum Seraphine'e. Nice. Seraphine'in skill'lerini engelledik. Wow.
Rakip seriye bağlı.
Evet, orada Graves'in W'su bayağı yok etti beni ya.
Takımından biri katledildi.
Takım takip eder diye düşündüm. Takımdan bir şey alamadım ama. Neyse, bir tık ben kötü oynadım orayı. Şunu şimdi satıp ebediğinin şeyini alabiliriz, parçası. W'yu biraz daha iyi kullanabilirdim orada büyük ihtimalle. Wow, WhatsApp'tan Ülker'den bir mesaj geldi.
Üst kule saldırı altında. Kule yıkıldı. Tehlike.
Braum mid'e rotate'liyor. Ben topa koşturabilirim. Darius topa gidiyor ki. Topa gitmeyelim o zaman.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Mid'e rotate diyecekler büyük ihtimalle. 12 level olacağım şimdi. İyi, mid saldı bizimkiler. Güzel. Burada fight çıkacak abi. Burada %100 fight çıkıyor. Çıktı bile Master. Deli gibi koşturuyor oraya. Ignite'ımı hemen atıyorum. Flash atmama gerek var mı? Varmış. Yetişemeyecektim.
Rakip katledildi. Rakip katledildi. Buraya kadar.
Okey.
Geliyorum.
Güzel, adamların iki kerisinde yalnız yakaladım. Jhin canı sıfır şeyde Seraphim'i de öldürdük.
Başla.
Oo, WhatsApp mesajları. Redleri var. Güzel. Fight mı dönüyor orada?
Bu yoldan dönmeyeceğim.
Burada bekleyelim herhangi bir kaçma şeyine karşı. Hop, tamam, asistimi de aldım.
Rakip ikiledi.
Deli yardım değil.
Bir dakika, ne?
Takımından biri katledildi.
Bir dakika, ben orada onu kesiyorlar sanıyorum. Wow. Adam double aldı lan. Nasıl yapacağım bir şey yoktu zaten. Flash falan atamazdım yani.
Kılıcım her geçen gün daha ağır geliyor.
Flash'ım yok. Ben keşke red alsaydım. Evet, burada Braum'u sıkıştıracağız.
Onurumla.
Rakip katledildi. Son nefesini verdi.
Fuck. Orada güzel uçtum şey aslında da.
İkiledi.
Braum'a devamını getiremedik. Çok hızlı öldüm. Tamam, şimdi şöyle main itemlerimizi aldık. Bunun üstüne Kana Susamış ya da Ölümün Dansı alabilirim. Şimdi bir kıyaslama yapalım. 300 can alıyorum buradan. Yetenek hızı alıyorum. Yetenek hızı hiçbir işime yaramıyor. O yüzden
Takımından biri katledildi.
<laughs> WhatsApp mesajlarını çıkar çıkmaz kenara atıyorum abi. Bildirimleri kapamam lazım. Videoya şey yapmadan önce. Okey.
Kılıcım her geçen gün daha ağır geliyor.
Bildirimler için bayağı özür dilerim yukarıda çıktıkları için. Diğer videolarda onları kapatacağımdan emin olurum. Kill'de nasıl gerideyiz bilmiyorum ya. Bayağı daha iyi oynuyoruz gibime geliyor.
Kendim için.
Okey, bu red benim bayağı işime yarayacak. Okey, fight başlıyor. Seraphim yok aslında. Ejder'e gir geç ya. Adamlar eksik. Of! Kesiyor değil mi bizimkiler? Lütfen. Hah. Jinx hadi. Hadi Jinx. Wow.
Rakip ikiledi.
Wow.
Rakip ikiledi.
Wow, wow, wow.
Rakip katledildi.
Abi güzel girmiştik ya.
Rakip aman vermiyor. Rakip
Bayağı da güzel girmiştik biliyor musunuz?
Tehlike.
Ayakkabıyı hala şey yapmadım. Diğer itemlere para harcamaktan. Şu an çünkü curve'ümüz bayağı iyi. İtem alma şeyimiz. Ne denir ona? Sıramız bayağı iyi olduğu için ayakkabıya pek bir zaman kalmadı.
Geçmiş geçmişte kalsın.
Kule saldırı altında. Rakip durdurulamıyor. Rakip katledildi.
Havalı bir sözcük.
2'de 2.
Uf!
Bir rakibi katlettin.
Elim ayağım birbirine dolandı bir an ya.
İnsanlar kılıcına katlanıp duruyor.
Güzel oynadık ama orayı.
Kılıcım her geçen gün daha ağır geliyor.
Ben nasıl kesebilir miyim ya? Kesemem değil mi?
Geliyorum.
Nasus buraya geliyor. Nasus gelmeden kuleyi almam lazım ya.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Okay, nice. Bizimkiler baron alıyor. Çok güzel abi.
Artık kaçma.
Adamları yavaşlatalım şurada bizimkiler baron alırken. Nice. Tamam, az önceki fight'ta ejderi verdik ama bayağı öne geçtik bence az önce. Kill'de gerideyiz de pek bir önemi yok bence şu an. Bayağı canavarız. Şimdi buradan bir kanoslamışımızı alalım. Ayakkabı kesinlikle zırh alacağım. Zırh alacağım. Zırh ayakkabısının üstüne de civa alacağım.
Takımından biri katledildi.
Bizimkiler intliyor bu sırada. Bir de şey almak istiyorum. Şundan almak istiyorum. Bunu beklemek istiyorum. Şu an çok bir aksiyon yok. Base'de bekleyebilirim. Adamlarda inanılmaz şey var. Can çalma var. Graves'te de değil mi? Graves. He. Şey alırsak. Şunu alırsak inanılmaz adamların şeyini engelleyeceğiz.
Kılıcım her geçen gün daha ağır geliyor.
Can çalmasını. Adamı yakalayamazsınız ya. Hadi gençler.
Rakip katledildi.
Helal lan. Aa, bu kadar tatlı oynanamazdı ya. Abi bu kadar tatlı oynanamazdı ya burası.
Rakip katledildi.
Öl genç, sen de öl. Of! Tertemiz oynadım biliyor musun o Nasus'un orayı.
Geçmiş geçmişte kalsın.
Maç bitti ya. Aynen, maçı bitiririz burada.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Gerçekten son anda çok güzel taşıdım ya orayı.
Seni buradan hemen göndereceğim.
Çok güzel abi.
Zafer.
Gold 4 olduk. 3 winimiz var şu an Gold 4'te. Gayet güzel. S aldık. MVP. Yani o son player'imden sonra zaten 5 galibiyet serisindeyiz. Herkese verelim şeyi. O son play'imden sonra bunu vermesi olmazdı. Damage'ime bakmak istiyorum. Aynen. En fazla bende. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Wild Rift içeriğinin gelmesini devam etmesini istiyorsanız abone olup like atıp yorumlarda da düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. Herkese dediğim gibi daha çok teşekkürler izleyen. Diğer videolarda, yayınlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.